Muallimin yani öğretmenin görevi odur. Çocuğa bilgi vermekten çok önce kişiliğini geliştireceksiniz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hatta şöyle diyor, bana ahireti hatırlatmayan, Allah'ı hatırlatmayan hiçbir şey ilim değildir diyor.
Ya.
Bana Allah'ı hatırlatmayan hiçbir şey ilim değildir diyor. O daha başka birçok sözleri var. Yani insanı terbiye etmeden, terbiye fıtratla ilgili bir şey.
Hı hı.
İnsanın eline diyor, kılıç, yani delinin eline kılıç vermek gibidir diyor. Herkesi doğrar diyor yani.
Evet.
Ya ona benzer birçok şeyleri, sözleri var. Onun için Mevlana baştan sona zaten öğretmen. Bak burada ne diyor? Çocuk diyor cerrahın neşterinden titrer. Şefkatli anne ise o üzüntüye sevinir diyor. Çocuk ameliyat olacak diyelim. Onu görünce korkar da herkes. Ama şefkatli anne çocuğunu kesecek ama ona seviniyor.
Evet.
Ama deli gelseydi ne yapacaktı? Kızacaktı orada. İki çeşit arı da diyor aynı yerden yer.
Ya.
Fakat birinden bal olur, ötekinden zehir diyor. Aynı arı yani. Öfke ve şehvet insanı şaşı yapar. Ruhu doğruluktan ayırır.
Hı hı.
Kin duygusu gidince hünerler görünmez. Görünmez olur. Gönülden göze yüz perde iner diyor. Ya birçok şeyleri var.
Evet.
Ey kardeş, bir olan Allah'a Celle Celaluhu ve Muhammed Aleyhisselam'a yapış da ten Ebu Cehil'inden kurtul.